Geniz eti, tıbbi adıyla adenoid dokusu, burnumuzun arkasında yer alan bağışıklık sistemimizin bir parçası olan bir lenfoid dokudur. Alerjik nedenlerle, enfeksiyon ajanları nedeniyle veya genetik yatkınlık nedeniyle normale göre büyük olduğu zaman problemlere sebep olmaktadır. Burundan nefes alma ile ilgili, burun tıkanıklığı ile ilgili, sürekli burun akıntısı ile ilgili problemler yaratmakta olduğu gibi uyku problemlerine de yol açmaktadır. Uykusunu yeterli alamayan çocuk odaklanma ve öğrenme problemi yaşar. Ayrıca ağzı açık uyumaya neden olan geniz eti çocuğun ağız ve diş yapısını bozar. Ağız ve diş sağlığı ile ilgili problemler yaşamasına, yüz kemik gelişiminin de farklılaşmasına, hatta adenoid face dediğimiz farklı bir yüz görünümüne sahip olmasına neden olur. Aynı zamanda işitme kaybına neden olmaktadır. Geniz eti tedavisi çocuğa uygun olarak seçilmektedir. Medikal tedavilere cevap veren küçük bir geniz eti takip edilebilecekken daha ileri boyutta olan bir geniz etinin tedavisi genellikle cerrahi olmaktadır. Geniz eti cerrahisi zor bir cerrahi olmamakla beraber yüz güldürücü bir cerrahidir ve iyileşme hızı sonrasında oldukça iyidir. Geniz eti ameliyatı sonrasında çocuğunuzun enfeksiyon sıklığının azaldığını, geceleri çok daha rahat uyuduğunu, burnunun çok daha açık olduğunu, ertesi gün iştahının arttığını erken dönemde görebilmekteyiz. Aynı zamanda okuldaki başarısının arttığını, öğrenmesinin, büyüme gelişme eğrisinin çok daha yükseldiğini erken dönemde görebilmekteyiz. Geniz eti problemleri çocukların hem fiziksel hem zihinsel gelişimlerini etkileyebilen önemli bir sorundur. Erken dönemde uzman doktorlara başvurmak, modern koşullarda tüm teknolojik gelişmelere sahip hastanelerde medikal ve cerrahi tedaviyi almanızı önermekteyim.